Karınca Alemi'nden herkese selamlar dostlar. Bu videomuzda Adana Canlı Yem'den gelen sopa böceğimizin kargo açılımını yapıyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim.
Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
Arkadaşlar bugün ee, bir beş on dakika önce kargomuz geldi. Adana Canlı Yem sayfasından iki adet ee, sopa böceği yumurtası sipariş etmiştim. Çok şükür geldiler. Burada görüyorsunuz. Bilgileri falan sprey <laughs> boyayla boyadım abi. Kalem malem yoktu evde. Ee, yani lafı çok uzatmak istemiyorum. Böyle hani ufak çaplı bir kutu açılımı gibi bir şey olacak yani. Ee, neden böyle bir şey yapıyorum? Aslında yapmayacaktım. Sopa böceğini arkadaşlar hani günlük gibi çekmek istedim. İşte ilk yumurtadan çıktığı anı, ilk kabuk attığında işte teraryum yapımını, bakımını falan böyle bir hani seri gibi yapmak istedim. Şimdi dilerseniz paketimizi açalım. Şu şekilde. Bu bıçak bakalım kesecek mi? Burada dandirik bir tane meyve bıçağı kullanıyorum. Şu şekilde. Ben bir makasla açayım abi. Şurada makasımız vardı. Bu arada arka planı siyah yaptım. Böyle çeşitli fon kartonları alıp kullanmak istiyorum arka planda. Ee, güzel olacağını düşünüyorum. Şu şekilde. Evet. Küçük bir paketimizin içerisine geldi. Ee, bakalım bunu nasıl açacağız? Şu şekilde açmaya izin verecek mi? Bu arada bu bıçak da tırtıklı, sıkıntı yaratıyor. Ah. Abicim kargoyu böyle açacaksın. Öyle işte ufak tefek şeyle falan değil. Ben açamıyorum şahsen öyle yani. Güzel bir şekilde kargoyu açamıyorum ben. Evet, Alper abimiz bayağı sağlam paketlemiş. Sağ olsun. Ee, bir iki günde kargo elime ulaştı. Gerçekten güvenilir bir sayfa. Abi kutu içerisinden, poşet içerisinden poşet çıkıyor. Çok fazla da zorlamak istemiyorum hani yumurtaya falan gelirse. Yumurta olarak sipariş ediliyor bu arada. Ondan da bahsedeyim. Hani şey olarak değil. Ee, adult olarak gelmiyor zaten, anlamışsınızdır yani. Oğlum matruşka gibi küçülüyor bu.
Evet, gördüm. Işık gördüm. Haydi. Ve ulan eroin paketi gibi, tövbe. Bundan da şimdi içinden gene bir şey çıkacak değil mi? Bakalım bir şey var mı içinde? İçinde bir şey yok. Şöyle kenarıya bırakayım ben şunu. Evet. Makasımızı alalım. Şunu da atalım. Şimdi bu arkadaşımız böyle bir yumurtalık, büyük bir ihtimal bu. Şu bantımızı bir açalım. Yumurta dökülmez değil mi lan? Yani bir sos kabı içerisinde aslında ama sos kabında da işte hep sağ sol yapar. Kuluçkalama inkübatör falan mı deniliyordu? Ne deniliyordu? Ondan da yaptım. Onu da göstereceğim. Çeşitli işte yapım teknikleri var. Rahatça yaparsınız abi. Şunlar mı lan? Odaklı abi. Bantın içinde geldi galiba. Bunlar tahminimce yumurta. Bu içerisinden dökülmüş. Evet. Bantın içerisine dökülmüş. Evet arkadaşlar, geldim. Bir e, aksaklık oldu. Telefondan aradılar. Şimdi şöyle bir kuluçka mantığı yaptım. Bu şekilde bir kabın içerisine pamuk koydum. Nemlendirdim bunu spreyle. Şu şekilde. Böyle aldım. Fıs fıs fıs. Gözükmüyor böyle. Fısladım bunu. Ondan sonra şimdi üzerine yumurtayı koyacağız. Bantın içine dökülmüş. İnşallah bir sorun çıkmaz. Bakalım. Nemi iyi. Nemi güzel. Şu şekilde hiç bastırmadan. Bir tane daha var lan. Bu da mı yumurta? Aa evet, bu da yumurta. Üç tane yumurta göndermiş Alper abimiz. Ben normalde iki tane sipariş etmiştim. Fakat çok sağ olsun üç tane göndermiş. Vallahi sağ olasın Alper abim, eğer bu videoyu izliyorsan. Ee, bu şekilde yumurtalarımızı koyduk. Şöyle size bir göstereyim. Bu şekilde. Flash açayım mı? Al açayım.
Öyle yumurtalar. Çok çirkin bir görüntü elde ettik galiba. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar sopa böcekleri e, olayı. Bunu şimdi koyuyoruz. Uygun sıcaklıkta canlarımıza bakacağız. Yani bu şekildeydi. Öyle kısa bir video oldu. Ee, güzel böyle tadımlık bir video çekeyim dedim. Açıp izlersiniz. Artık bir sonraki evlerin, evrelerini diğer videolarımızda arada sırada gösteririz. Bu arada ben buna hava deliği açtım mı? Açmamışım galiba. Buna hava delikleri açalım. Biraz. Şu şekilde. Tamamdır. Havalandırmamız iyi olsun, küf falan yapmasın. Bunu işte her gün falan nemlendireceğiz. Spreyi bu arada yumurtaların üzerine sıkmayın deniliyor. Bir kapak yardımıyla falan işte bir bardak yardımıyla pamuğa nemlendirin. Pamuk kullanmak istemiyorsanız peçete kullanabilirsiniz. Havlu kağıt kullanabilirsiniz. Torf kullanabilirsiniz fakat torf küf falan yapıyor. Perlit kullanan bile vardı. Görmüştüm. Yani malzeme bol. Benim evimde havlu kağıt yoktu. Ben de böyle pamuk kullandım. Bu şekilde. Ah, öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın gençler. Instagram hesabımızı falan da takip ederseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere. Bay bay.